Egeyön Haber'de yeni bir haber masası programında birlikteyiz ve bugünkü haber masasının konuğu Sayın Süleyman Urkay, Denizlispor eski başkanı ve Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ahmet Bey.
Ve sizi bugün konuk aldık ki sürekli Denizli'de artık son maçtan sonra da sorulan sorular var. Denizlispor artık ligden düştü mü ne olacak? Biz bu ilk soruyu size soralım ve hoş geldiniz diyorum tekrar size.
Hoş bulduk. Şunu söyleyeyim, belki matematiksel olarak düşmedik ama benim açımdan mantıksal olarak düştük. Akıl yürütme bazında. Yaklaşık 34 haftayı geride bıraktık. 34 hafta toplamımız puan sayısı 26. Kalan 8 haftada artık 5-6 maç gibi bir galibiyet ortalaması yakalamamız çok zor. Dolayısıyla ben Denizlispor düşmüş olarak bakıyorum. Ama düşmemek adına da takım elinden gelen mücadeleyi verecek tabii. Düşmemek adına yapılan tüm mücadelenin yanındayız. Deniz kulübün yanındayız, takımın yanındayız.
Düşmemez için bir mucize var mı başkanım?
Mucize kabiliğinde bir şey gerekiyor artık. Yani şimdiye kadar 34 haftada maç başı puanları 0, 0.75, 0.80 gibi geliyor puan ortalamamız. Şimdi 8 maçta 0.8'de gidersek 33-34 puanda bitiriyoruz. Ama ligin başından beri 26 6 galibiyetle geliyoruz. Bundan sonra kalan 8 maçta 6 galibiyet alabilmemiz mantıksal olarak zor.
Diyorsunuz.
Zor yani, mantıksal olarak zor.
Ve tabii haber masasında sporu Denizli'de bizde en çok takip eden Oral Can Tatar var Sayın Başkanım.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben biraz daha konunun derinine inmek istiyorum aslında. Şöyle bir durum var. Siz de zamanında bu kulübe başkanlık yapmışsınız. İyisiyle kötüsüyle. Sizin içinizde ukde olan bir şey kaldı mı? Daha önce başkanlıkta ben bunu yapmam lazımdı diye. Niye bunu soruyorum? Şu anda yapılan işlem, uygulamaların yapılmaması gerekenler olduğunu düşünüyor musunuz? Şunu yapmamaları lazımdı, bunu böyle yapmaları lazımdı. Kendi döneminizle karşılaştırmanızı istiyorum aslında.
Şimdi kendi dönemimizle demeyelim de kendi mantığımla karşılaştırayım ben.
Tabii ki.
Kendi mantığımla karşılaştırayım. Denizlispor bir tek yapamadığım şey bu borçlanmaları engelleyici bir kurumsal bir kimlik kazandıramadık Denizlispor'a. Bu içimde en büyük uhdedir. Israrla hep şeyi söyledim ben. Yönetimler kendi dönemindeki borçlardan sorumlu olurlarsa bu kulüpler borçsuz olarak yaşamlarına devam eder demiştim ama onun için bir tüzüksel hazırlama da yaptık. Sonra dediler ki o tüzüksel hazırlamanın bir eksiği var dendi. Ondan dolayı şimdi uygulanamıyor diye bir gerekçesi oluşturdu avukat arkadaş bize ama o benim uhtemdir. Keşke her yönetim kendi dönemindeki borçları kapatarak gelse bu kulübün bugün yaşadıkları sıkıntıdan kurtarırdık.
Bugün yaşanan sıkıntının esas şeyi futbolcu, teknik direktör, yönetim tercihi değil. Bir defa kulübün borçlu yapısıdır. Bu borçlu yapıyla, sürekli borçlanan, üretken olmayan bir yapıyla bu kulübün refaha çıkması, doğru yola çıkması olası değil. Ali Çetin kendisi söylemişti. Süper Lig'de kalmanın her yıl maliyeti eksi bize 60 ile 70 milyon TL eksi yazıyor demişti. Sürekli 60-70 milyon TL eksi yazan bir modelle bir kulübü yaşatmak olası değil. Olası değil. Bu şirket bazında tutun, kulüp bazında tutun, ne bazda tutarsanız tutun, sürekli borç üreten bir yapıyla bunu götüremezsiniz. Bizim için çözüm bu borçlanmayı engelleyecek, kulüpler artı yazacak çıkışları bulup çıkarmak. Yöneticiye düşen görev bu. Bunu bulabilirsek biz bu kulüpler için doğru yollar bulmuş oluruz. Yoksa bu borçlu yapıyla bir adım ileri gitmek olası değil yani.
Peki bu borçları temizlemek için sizin bir projeniz var mıydı? Yöntem ne yani?
Şimdi bu kulüp 1966 yılında kuruldu. O yıllardan beri ben hep böyle bilançolar inceledim.
Evet.
Hep ben iddialı konuştum o konularda. Kulüp kurulandan beri kulüplerin genel bir rutin bir gelirleri var. Yayın ve iddiadan gelen paralarla. Öbür türlü futbolcu satarsınız, bağış toplarsınız, bunlar ayrı bir şeyler. Ama kulüplerin değişmeyen bir gelirleri var. Yayın geliri ve iddia gelirleri. Bunlar sabit. Siz kulübü bu gelirle yönetebilirseniz sizin için en büyük başarı budur. Bizim formül buydu. Benim formülüm bu gelirlerle yönetilebilen bir Denizlispor kurmaktı. Ben hep bunun iddiasında oldum. Bunun olası olduğunu gösterdim. Kulüp 66'dan beri kuruldu demiştik. Ben 3 defa seçime girdim. 3 defa başkanlık yaptım. Her dönemimde kendi gelirlerimi aşmadan bu rutin gelirlerle bu kulübü yönetmeyi becerebildim. Benim iddiam bu. Eğer bağımsız denetçiler denetlesin, benim dönemimde kulübün bu iddia ve yayın gelirinin üzerine bir kuruş harcama olduysa ben ödeme taahhüt ediyorum. Aynı şeyi tüm yöneticilerden bekliyorum ben aslında. Tüm yönetimler böyle olursa biz bu kulübü sahip çıkmış oluruz.
Peki sizin döneminizde davası devam eden mesela futbolcu, teknik adamların paraları sonraki döneme kaldı mı?
Şimdi bu kalır. Şimdi biz ne yaparız? Yayın gelirimiz vardır. Bizden önceki gelenleri ödediğimiz için bizim dönemde futbolcu kalabilir. Ama şudur. O yıl futbol planlaması içinde futbolcular ödediğimiz, SSK'yı ödediğimiz, konaklamayı ödediğimiz bu paralar, rutin giderler, kulübün giderler var. Onlar üst üste toplandığında gelirle gider arasındaki o denge tutturuyorsak odur olay. Şimdi benim dönemim bir futbolcu kaldı. Bu benim dönemden kalan bir borç olarak düşünülmesin. Ben onu benden önceki gelen bir arkadaş dönemden gelen borcu kapatmışımdır. Benim dönemim bir defa kesinlikle, bir daha iddialı konuşuyorum bunu, incelenebilir.
Döneme özgü, dönemdeki giderlerim, futbolcu transfer giderlerim, maaşlarım, prim ödemelerim, çalışanların ödemeleri, konaklamalarım, kulübün her türlü gideri, kamp masrafları dahil. Gelirlerimizi hiçbir zaman aşmamıştır. Benim ölçüm budur. Bu ölçü olursa bu kulübü yaşatabiliriz zaten. Her gelişimde benim dışımda 66'dan beri hiç kimse artı bütçeyle bırakamamıştır. Ben bunu her yerde söylüyorum. Eğer aksi iddia eden varsa kulüp yönetimi orada. Denetlesinler. Benim dönemden gelirin dışında 1 lira bak. 1 lira bile olsa ben ödemeye hazırım. Bu kadar net söylüyorum. Aynı şeyi yönetici arkadaşlardan bekliyorum. Denizlispor seviyorsak biz, Denizlispor sevgisi bu sorumlu bir yönetici tipiyle belli olur yani. Yoksa 3 ay yöneticilik yaptık, harcama yapıyoruz, transfer yapıyoruz, çekip gidiyoruz. Onun sorunlarla uğraşmak 5-6 yılda çözülüyor. Bir arkadaş 3 ay, 6 ay yöneticilik yapıp gittikten sonra onun yarattığı sorunlar 3-5 yılda çözemiyoruz biz.
Başkanım, şu konuya da girmek istiyorum. Birazcık bu seneki performanstan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu yönetimin performansından. Şimdi sene başından beri şöyle şeyler okuduk, biz yazdık. 1. Futbolcular alacaklarından dolayı teker teker takımdan ayrıldı. 2. Yönetim yoldayken kervan düzülmez lafı vardır ya. Yönetim değişti sezon içinde neredeyse. 2. Şöyle bir durum oldu. Bütün transferlerin başında olduğunu bildiğimiz Burak Özsaraç devre arası transferi bitti, transfer yapıldı, görevinden ayrıldı. Siz bu gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Bunlar sizce ne kadar doğru?
Şimdi hep bunlar birer üslup sorunu. Şimdi şu yönetim şunu yaparsa şu doğru mudur gibi şeylere gitmek istemiyorum. Ben olsaydım ne yapardım, ben onları söyleyeyim.
Evet.
Şimdi ben bir defa transfer dayalı bir model geliştirmezdim. Transfer dayalı, üretken olmayan bir sektör, bir yöntemle kulübü yönetmeye kalkmazdım. Ben kendi üslubumu söylüyorum. Şunu da söyleyeyim bakın. Şimdi bugün yönetim uyguladığı model dünyada uygulanmıyor. Uygulayan kulüpler de var.
Evet.
Adamlar ciddi bütçeleri var, ciddi olanakları var. İşte Real Madrid, Manchester City, Barcelona gibi kulüpler dünyada bunu uyguluyorlar. Çünkü üst düzey gelirleri var. Transfere dayalı, popüler transfere dayalı model uyguluyorlar. Onlar kendilerini finanse edebiliyorlar. Ama Denizlispor böyle bir yapı değil. Denizlispor Türkiye'nin böyle mütevazi bir takımı. Gelirleri sınırlı. Yani buradaki uygulanacak model bencesi daha çok altyapı dayalı, gençlere dayalı, futbolan gelecek bekleyen çocuklara dayalı bir model geliştirmek zorundayız biz. Bir de gelirler üzerine hiçbir harcama izin vermememiz gerekiyordu. Gerekse düşebilirdik. Hiç sıkıntı yok. Futbolda düşmek şeyin sonu değil yani. Yaşamın sonu değil. Yaşamın sonu borçlu yapı. Ben hep şunu iddia ediyorum. Borç insandaki kanser hücreleri gibidir futbolcu için, futbol takımları için. Kanser hücredir. Kulüpleri yok eden En büyük faktör borçlu yapıdır. Bunun dün hep örneklerini yaşıyoruz. Sakarya'sı, Kocaeli'si, Göztepe amatör çıktı bir daha çıkamadı biliyorsunuz. Şimdi Ali Ay satın alarak çözüm üretti. Mersin İdman Yurdu 2016 ben kulüp başkanıydım. Mersin İdman Yurdu bir düşmeye başladı. Şimdi amatörde. Manisa Spor'la biz 2016'da birlikte TF Lig'deydik. Manisa şimdi amatöre düştü geçen hafta itibariyle.
Gaziantep.
Gaziantep keza öyle düştü. Malatya keza öyle. Yeni Malatya ile başka bir takımla çıktılar. Şimdi Elazığ düşüyor 3. lige. Karabük düşüyor. Keza Süper Lig takımlarıydı. Keza gelecek yıldan itibaren Akhisar'da o şeyi göreceğiz. O borçlu yapının sıkıntılarını göreceğiz. Bunlar borçlu yapının yarattığı sıkıntılar hep futbol kulüplerinde görüyoruz. Dolayısıyla bizlerin borç konusunda çok hassas olmamız gerekiyordu. 2017 görevi bırakırken ben ısrarla o bırakılan genel kurulda kulübümüzü borcu sokmayan değil, ben yalvarırcasına bir konuşma yapmıştım. Kimsenin dikkatini çekmiyor. Herkes böyle popüler Süper Lig'e çıkalım gibi popüler söylemlerin peşinde koşuyor. Halbuki bu söylemler kulüpler için zararlı söylemler. Hep insan düşünüyordu ki böyle Süper Lig'de takımların bir eli yağda bir eli balda, Süper Lig'e çıktığımızda tüm sorunlarımız çözülecek. Bizim elimiz artık, bizim takımımızın da bir eli yağda bir eli balda olacak. Hayır. Futbol endüstriyel değerlerle yönetiliyor. Kâr zarar mantığıyla yönetiliyor. Bunu yönetmediğiniz sürece bugün Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi Fenerbahçe'nin 4 milyar 703 milyon TL borç var. Ali Koç'un kendi ifadesidir. Bizim futboldan gelen gelirlerimiz bankalara ödediğimiz faizleri yetmiyordur. Eğer futbol doğal medyası Türkiye'ye dönse, devlet destek olmasa bu üç kulübün de yaşaması olası değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle borçlu kulüpleri yaşatamazsınız. Bir tek Türkiye'de şimdi devlet yönetenler bakıyorlar, en popüler 3 kulüp, en borçlu bunlar. Bunları düşürsek futbolun popülerliği kalmayacak. Şu yapıyorlar, bunlar için bir vergi affı getiriyorlar, bunları bankalardan kredi çıkarıveriyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama sürekli borç büyüyor yani. Bu da çözüm değil.
Peki dünyada sizin örnek aldığınız en iyi kulüp, yani sizin uygulamalarınıza yakın uygulamalar yapan en iyi kulüp hangisi?
Şimdi benim mantığım en uygun kulüpler bir Portekiz'de Porto, Hollanda Ajax. Bunlar üreten kulüpler. Bunlar hiçbir zaman borçları yükselmeyen, kendi gelirleriyle ciddi bonservis geliri olan takımlar bunlar. Şimdi Porto'nun sanırsam 1 milyar dolara yakın bir bonservis geliri var. Bu çok büyük bir rakam. Çok büyük futbolcular satıyor.
Evet.
Ajax keza üretken, şeyin popülerliğine kavuşmuyor. Şampiyonlar Ligi'nde ben şampiyon olayım, Ahmet alayım, Mehmet alayım, şunu alayım kesinlikle değil. Bütçesine uygun bir takım oluşturuyorlar.
Kulübü böyle borçlu yapı oluşmadan 3-5 yılda bir yenileme yapıyorlar. Belli futbolcuları popüler hale getirip onları pazarlıyorlar. Tekrar bir daha üretken hale gelip 3'er 5'er bir çıkışlarla yaşamlarını sürdürüyorlar. 1970'ten beri Ajax bu modeli uyguluyor. Ajax da bugün benim gıptayla baktığım bir takımdır.
Peki Ajax'taki bu model Denizli'ye ve bölgemize uygulanabilir mi? Ve bölgemizdeki bütün amatör takımlardan yetişen, yani bölgemizin çocukları
Uygulanabilir.
Aslında bunun örneği Altınordu hemen dibimizde.
değerlendirilebilir mi?
Altınordu bir model ama ben Altınordu'da bir tek üzüntüm şudur.
Evet. Hı hı.
Altınordu 7-8 yıl oldu artık. Daha üst seviyelerde olması gerekiyordu Altınordu. Daha üretken olması gerekiyordu. Daha çok futbolcu üretmesi gerekiyordu. Dışarıdan futbolcu almadan yaşamını sürdürmesi gerekiyordu Altınordu ama Altınordu o konuda birazcık bir yetiştirme konusunda bir şey kaldı. Ama şey bu kadar eksik de olsun yani o kadar. O da çok sorun değil yani bence.
Bölgemizde örnek bir takım o zaman.
Altınordu benim için bir bölge tabii bir model.
Bölge model.
Altınordu bir model, kendi özgü bir modeldi. Bence Türkiye futbolunda en iyi modellerden bir tanesi. Keşke bir tık da üzeri taşıyabilse Altınordu. Bir tık da taşıdıktan sonra bu yıl Süper Lig'e de çıkabilir Altınordu.
Evet, çok iyi gidiyorlar.
Fırsatlar tepti. Çok iyi avantajlar yakaladı ama ikinci sıraya kadar yükseldi.
Evet.
O fırsatlar tepti. Bu yıl çıkmasa 2-3 yıl içinde Altınordu o kendi modeliyle Süper Lig'e geliyor. Doğru modelle geliyor. Borçsuz bir yapıyla geliyor. Bir de üreterek geliyor. Gençlere dayalı, üretken, sisteme dayalı, sistem futbolu oynatıyor. Futbolcu, popüler futbolculara dayalı değil. Şimdi Fenerbahçe popüler futbolculara dayalı bir model var. Nedir? İşte Pelkas olur, Mesut Özil alıyor değil mi? Oynayıp oynamaması bile önemli değil Fenerbahçe'de. Aldı Fenerbahçe. Aldı mı aldı. Fenerbahçe böyle popüler futbolcular üzerinden giderek bir futbol götürüyor.
Şöyle bir örnek vermek isterim. Başkanım da hatırlar Hüseyin Atakan'ı. Hüseyin Atakan Denizlispor'da kadroya giremezken Altınordu'ya gitti. Altınordu'da gösterdiği performansla Beşiktaş'a transfer oldu. Ha, Beşiktaş'ta yıldızların arasında kaybolmuş olabilir. Kiralandı tekrar ama yani bu oyuncuyu bir yerden alıp işleme konusunda da çok yetenekliler.
Altınordu öyle. Ama Hüseyin Atakan da bizim Denizlispor'dan, biz Belediye Spor almıştık onu.
Hı hı. Evet.
Orada üzerinde çok durduğumuz bir çocuktu. Sonra giderken teşekkürü geldi bana.
Evet.
O zaman da söyledi. Ben Belediyespor ilk gittiğimde şey olmuştum, mutsuz olmuştum ama Denizlispor'dan oraya gönderilip götürüldüm diye. Sonra Belediyespor benim yaşamda çok önemli böyle bir sohbetimiz de oldu. Eğer bizlerin de Hüseyin'in gelişmesinde böyle bir katkımız olursa benim açımdan sevindirici bir olay.
Başkanım, şimdi aslında siz genel olarak sorunlardan bahsettiniz. Asıl Türkiye futbolunda çok tartışılan konuyu sormak isterim size. Kulüplerin bu borçlu yapısının sebebinin dernek olmasından dolayı olduğunu çok fazla eleştiriler var. Siz sahiplenme hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun bir örneği yine Ege'de var, biliyorsunuz Göztepe'de. Yani siz ne düşünüyorsunuz ki Denizlispor'da da belki 3-4 ay önce bu tür laflar konuşulmaya başladı. Denizlispor satılıyor mu? Bir iş adamı gelip alacak mı? Gibi şeyler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi Denizlispor'un şu aşama satılma şansı yok yani. Nedir bu? İktisatın en büyük temel değeri. Malınız değerliyse satabilirsiniz. Değersiz olan bir şeyi satmak hibe edebilirsiniz. Belki Denizlispor hibe edersiniz. Denizlispor satma şansınız yok. Ama bizim için değerlidir. Şehrin insan için, yöneticiler için de benim açımdan çok değerlidir ama artık ben Ali Çetin'le de görüştüm. O 100 milyon civarında, 105 milyon civarında borcumuz var diye bir ifade etti ama bu ne demektir? Her zaman borçlu insan psikolojisinde bir %20, %30 az söylenir. Bu benim açımdan geçerli, Ali için de geçerli. Bir başka arkadaş. Benim kendi kafamda %30 ile 150 arasında bir borcu var bu kulübün. 150 milyon bir borcu olan bir kulübü artık değeriyle, anlamıyla satmak olası değil. Olası değil. Bunların dışında esas bence konuşulması gereken şu. Denizlispor bu borcu yapsa nasıl kurtaralım? Bunun ilk önce bu sorunun cevabını bulursak ikinci arkası getireceğiz. Sonra kulübü yaşatmak da bundan sonra gelecek. Bu biraz da niyetle ilgili. Sen biraz önce dedin ya, şirketleşme tek çözüm böyle şirket mi?
Hı hı.
Şirketleşme de bir çözüm.
Evet.
Ama şirket kulüplerinin düştüğünü de biliyorum ben. Şimdi bir örnek vereyim. Şu an aklıma geldi. Sancaktepe'de bir kulüp var.
Hı hı.
Şirket kulübü. İkinci ligdeydi. Bu yıl bir kriz yaşadı. Sonra ligin sonuna kadar düştü herhalde. İlk 5'teydi ilk yarı. Şimdi ligin sonunda ikinci ligde.
Hatta daha popüler Cem Uzan, İstanbulspor.
İstanbul Sporlar düştü. Adana Sporlar düştü. Süper Lig'den düştü. Belki borçlar çok yoğun ama bu biraz da niyetinizle ilgili. Bir de kurumsal kimliğinizle ilgili yani. Kurum. Dernek olup da o kurumsal kimliğimizi dönüştürebilirdik biz. Ama gelen insanların çok bu niyeti olmuyor yani. Ben 3-4 dönem geldi bu kulüp böyle kurumsal bir kimliğe dönüştürme anlamında bu borçlu yapın bir daha borçlanmayı engelleyecek adımlar atmak istedim. Koşullar biraz el vermedi. Bunu Osman Belediye Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'la da konuştuk. Ya başkan, bu kulübü yönetimler kendi dönemlerindeki borçları sahip çıkaraktan bunu engelleyelim. Onun bana dedi ki ya sen belki mantık olarak doğru söylüyorsun ama ben yönetici bulamam. Yarın borçlanırız kaygısıyla yönetici bulamam ben. Bundan dolayı ben çok olur vermem. Yoksa mantık doğru demişti bana. Sonra bir fırsat bulduk, o maddeyi hazırlamıştık. Sonra hazırlanış aşamasında bir teknik hata yapmışız. Yapmışlar ya da hazırlayan biz hukukçular hazırlatmıştık. Orada bir teknik hata olmuş. Ondan dolayı bir sıkıntı var. Ama kulüplerin borçlanma yetkilerini bir kaldırmak, yöneticilerin borçlanma yetkilerini kaldıracak bir kurumsal bir yapı oluşturmak gerekiyor. Bir defa gelirin dışında hiçbir harcama yetkisi vermemek gerekiyor. Borçlanma yetkisini genel kurul üyelerine vermek gerekiyor. Genel kurulun örneğin %70'in onayıyla borçlanabilir kulüp gibi. Bir de bunun borçlanması da bunu nasıl tekrar telafi edeceğinin Güvencelerini vererek borçlanma yetkileri vermek gerekiyor. Bu tür dernek de olsa, şirket de olsa bunları yaparsak kulübün borçlanmasına engel oluruz. Yoksa borçsuz kulüp düşsün, hiç sıkıntımız yok bizim.
Başkanım şeyden bahsediyor aslında. Belediye meclisi.
Evet.
Başkan olan borçlanmak için kimden izin alıyor? Belediye meclisinde onaya sunuyor. Başkanım biraz da öyle bir üst yapı olsun.
Üst yapı değil de altyapı o da ama şeyi denetleyen, yönetimleri denetleyen, yönetimler üzerine bir yaptırımı olan bir genel kurullar oluşturmak gerekiyor yani.
Alt yapı aslında.
Ya da şirketleşme de bir çözüm olabilir. İki çözüm de olabilir. Dernek de olabilir. Bu bütün sorun sizin niyetinizle ilgili. Siz bu sorunu sorun olmaktan çıkarmak istiyorsak bunun formülünü buluruz biz. Yönetimlerin harcama yetkilerini kısıtlarız. Genel kurulların onayını veririz. Onları denetletiriz. Bu tür modeller oluştururuz. Sorun yeter ki bu sorunu çözmek isteyelim yani. Yönetimler de bu sorunu çözmek istemiyorlar. Şimdi adam gelen insanların niyetlerini şeyleri tenzih ederek söylüyorum, dışında tutarak iyi niyetli insanları. Geliyor oraya sosyal çevresini geliştirmek, siyasal çevresini geliştirmek ya da ihale almak için gelenler oluyor. Kamudan, kamunun o gücüyle, kamuyla yakın bağ kurmak için gelen insanlar oluyor. Şimdi bu niyetle adam 3 ay, 5 ay yöneticilik yapıyor. Şimdi bu adam gelen böyle borçlardan uzak durmak, kulübün sıkıntılarını ilgilenmek istemiyor insanlar. Onların öncelikleri kulüp değil, takım değil. Şimdi o insanların, bizim o insanların bunu uzak tutmamız gerekiyor. Bizim
Peki tam bu noktada diyelim ki başkan geliyor, kulübe 50 bin lira veriyor, 100 bin liralık temlik alıyor, verdiği parayı olduğu gibi alıp geri çekiliyor.
yani ya şimdi ya değil şimdi kamuoyunu tartışıyor da Denizlispor'un, benim iddiam şu, Denizlispor'un kimsenin parasına ihtiyacı yok.
Şimdi yöneticilik bu mudur?
Hiç kimsenin, hiçbir yöneticinin, hiçbir kurumun, büyükşehirin parasına ihtiyacı yok aslında. Ama biraz önce dediğim modelle gelen insan şeyleri var ya, popüler bir futbol yönetme, popüler olma gibi gelen insanlar kulübü borçlu bir hale getirdikten sonra yönetilemez hale getiriyorlar. Yönetilmez hale geldikten sonra bizim artık ondan sonra büyükşehirde ihtiyacımız oluyor, futbol dışı güçlerde ihtiyacımız oluyor.
Tüm şehir sahip çıksın.
Sıkıntı sahip çıksın diyoruz. Aslında tüm şeyin sahip çıkması gerekiyor. Şey anlamda, maddi anlamda sahip çıkması gerekiyor. Yoksa duygusal anlamda tabii sahip yok. Bizim şehrimizin takımı. Hep birlikte olacağız. Bu ayrı bir şey. Şehrin hiçbir taraftan gelirine, bağışına ihtiyacı yok bu kulübün. İhtiyacı yok. Bu kadar iddialıyım.
Peki kaç yılda öyle bir <clears throat> konuma gelir bu takım? O dediğiniz
Şimdi borç rakamlarını bilmiyoruz. Bir genel kurul olduğunda borç rakamlarını göreceğiz. Bir de bazen genel kurul olsa bile borç rakamları doğru okunmuyor. Ben en son bıraktığımda 21 milyon seviyesinde, 20 bin küsur, 21 milyon civarında bir borçla bırakmıştım. Sonra ben Ali ile görüştüm. Mustafa Hüsek'ten ben 73 milyon borç aldım dedi. Mustafa Hüsek bir yılda 50 milyon borç arttırılmaz herhalde, bilmiyorum. Ali'nin bana söylediklerini söylüyorum. Ben kayıtları görmedim.
60 diye hatırlıyorum ama olabilir.
evet.
73 dedi. Ali'nin söylemlerini söylüyorum.
Olabilir.
Ali Çetin, Ali diyorum hani biraz da dostluktan dolayı şey yapayım, hani tanış olmaktan dolayı. 70 milyon borç civarı diyor. Şimdi 120-150 olursa olay bu. Kulüp nasıl olur? Rakam düzeyini bir öğrenmemiz gerekiyor. O rakamlara bakaraktan biz kaç yılda geleceğiz? Şunu söyleyeyim ben. Bugün Eskişehir düşüyor, yok oluyor. İşte Mersin'e örnek ver şunu da.
Evet.
Bu kulüpte bekleyen gelecek bu. Şimdi hiç biz böyle işin şeyindeyiz böyle. Ciddiyetinde değiliz yani. Toplumda onu görüyorum ben. Hiçbir şey görmüyor. Tepki yok.
Evet.
Protokolü neden bu kadar duyarsız kaldığını anlamıyorum ben. Protokol de anlamıyorum. Bir defa protokol şunu yapsın yönetimlere. Tamam. Kulübü yönetimler yönetecektir ama çok kulübün geleceğini risk edecek borçlanmalar olduğunda protokolün de bir denetleme görevi olsun. Şimdi farz edelim ki Ali Çetin istifa etti gitti. İstifa edenin tercihidir. Ha, kalır da gider de. Peki 150 milyon borç var. Şimdi ne olacak bu adam borç? Gelen adamların ne şeysi var bunun?
Birinci ligde kim girecek ya da orada.
Ya kim gelirse gelsin.
Aynen.
Çünkü bu şehrin takım birimiz gelecek mecburen, kötü de olsan düşse de bir arkadaşımız bunun başkanlık yapacak yani ayrı bir espri. Ama bu 150 milyon borcu neyi bizi bırakıp gidiyorlar? Gelen arkadaşın niye o yükünü bırakıyoruz? Yarın transfer yasakları gelecek bize. Bolca gelecek. İcralar bolca gelecek. Futbolcu ödemeleriyle ilgili, ödeyemediğimizle ilgili günlerce kamu, 3, 4, 5 yıl belki sürecek bir kriz var bu çünkü.
Evet.
Biz bir Eskişehir olur muyuz onu bilmiyorum. Benim kendi iddiam şu. Doğru bir model oluşturursa bu kulüp Eskişehir, Göztepe, işte Mersin İdman gibi olmadan 3-5 yıllık bir doğru planlamayla bir tık rahatlayabilir. Bir tık rahatlayabilir.
Yani krizden çıkabilir diyorsun.
Çıkılabilir.
Çıkılabilir.
Çok doğru bir model geliştirmek gerekiyor.
Peki Denizli siyasetçilerinden ve belediye başkanı Sayın Validen ne beklenir bu konuda?
Benim kişisel beklentilerimi söyleyeyim.
Evet.
Bunlar daha çok denetçi rolü oynasınlar. Bu kulübü böyle çok borçlanmaya izin vermesinler.
Denetlesin.
Bu kulüple ilgili şaibeli işler izin vermesinler. Bunları yapsınlar. Başka kulüplerin kendi kulüpleri yönetimler yönetecek yani. Bu işin doğası bunun gerektiriyor.
Evet. Sayın Can Tatar, programın sonuna doğru geldik.
Aynen.
Son sorunu sorun lütfen.
Ben son sorumu sorayım. Bir de tabii taraftarlara da yer vermemiz lazım. Ali Çetin Başkan taraftarla belli bir gerginlik yaşadı. Siz de kamuoyunda duymuşsunuzdur. Özellikle Yeşilçebe taraftar grubuyla. Hem aslında çok popüler transferler yaptı dediğiniz gibi, Subotic gibi, Dossevi gibi.
Ya da daha çok çok yüksek ücretli transferler yaptı yani.
Aynen.
Popüler midir? Popülerliği tartışabilir futbolcunun hani sencesi bencesi de olabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Yani aslında şunu demek istiyorum. Seyircilerin, taraftarların hoşuna gidecek transferler yapıldı. Ama taraftarla da bir ikiye ayrılma oldu. Bazı konulardan dolayı. Siz taraftarla Denizlispor'un arasındaki bağın ne durumda olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi Ali Çetin taraftarlar neden dolayı iddialaştı bilmiyorum. Bazı konuların özelleri oluyor. Bunları bilmiyorum ama bizim kulüp olarak tüm taraftarlara iyi bir iletişim kurmamız gerekiyor. Keza taraftarlar da buna uygun adım atması gerekiyor. Hani yalnızca yönetim sürekli şey olsun, ödün versin, sürekli altın alsın gibi bir kavram değil.
Kesinlikle.
Bizim hepimizde yönetim, taraftar, futbolcu, altyapı, hocalarımız, camiamız bir bütünüz biz. Bu bütünü sağlayacak adımlar atmamız gerekiyor. Bunun için hep biz üzerine düşen görevi doğru oynamamız gerekiyor rolleri. Doğru oynayalım. Doğru oynadığımızda bu sıkıntılar yaşanmaz.
Çok teşekkürler.
Evet, programın son bölümünde çok teşekkür ederim ama son sırada bir soru sormak istiyorum. Böylesine Denizlispor'u tüm Deniz seviyor ama kriz kapıda. Bu krizin çözümüyle ilgili Sayın Süleyman Urkay size de bir görev düştü denildiğinde taşın altına elinizi koymaya hazır mısınız?
Şimdi belki sen ifade edemedin ama ben şey söyleyeyim. Benim daha çok anılmam kriz dönemlerinin adım anılıyor hep böyle. Ne zaman kulüp böyle zora düşerse bizim aklımıza geliyor. Kulüp iyi dönemlerinde pek öyle otur, kenarda otur koy deniyor.
<laughs> Gel demiyorlar.
Kenarda otur koy. Kulüp böyle zora düşerse, kulüp böyle kuruluş değerleri oynanırsa sen tekrar düzeltme babında aklımıza geliyor. Eğer kulüpte dönemeyecek hale geldiyse o zaman bize rol düşer. Kulüp yönetemeyecek hale geldi mi sıkıntı. Görev bizim olur o zaman.
Sayın Başkanım, herkes kuyu kazamaz, herkes minare yapamaz yani.
Tabii.
Herkesin de kendine göre bir yönetim tarzı var.
Heh. O zaman da kriz, ben de kriz çözücüyüm diyeyim o zaman kendim.
Yani taşın altına elinizi koymaya hazır mısınız?
Senin söylediğin Ahmet el değil, biz vücudumuz koyar. Ben Denizlispor'un işten seven bir insanım.
Evet.
Ben futbolla ilgili, yaşamım futbol üzerine kurulu bir insanım. El ne demek yani? Tüm vücudumuza, her şeyimizi koyalım. Yeter ki Denizlispor'u böyle şey olsun. Olumlu gitsin, iyilikler anılsın, güzellikler anılsın. Şimdi bu yaşatlarımızı düşünün. Futbolcularımız birer bez kulübü terk etti. Tek taraf fesihler oldu. Bunlar hiç güzel olmadı kulüp. Prestij kayboldu.
Evet.
Çok ciddi borçlandık.
Önümüzdeki sene transfer yaparken zorlanır.
Şimdi tabii transfer, şimdi en büyük kötü sıkıntı transfer yapamayacağız artık. 2-3 yıl transfer yapamayacağız.
Yerli malı, Türk'ün malı, Denizli'nin malı futbolcular değerlendireceksiniz yani.
İşte ama altyapımız ne kadar güçlü o da tartışılır. Şimdi şeyi baktım ben geçenlerde U19 maçları başladı. Sanırsam 6. haftaya geldik. Bir puanımız var. Ligin en sondan en alttan ikincisiydik. Dün bakmıştım. Dün mü evvel gün bakmıştım. Altyapımız da güçlü değil. Çok iyi bir altyapımız da yok. Biz her türlü olasılığı hazırlamamız gerekiyordu. Denizlispor düşünde, transfer yasağında güçlü bir altyapımız olması gerekiyordu. Bugün Bursaspor yaşıyorsa bilin ki altyapısıyla yaşıyordur. Yoksa Bursaspor'da Mersin İdman Yurdu, Karabükspor gibi amatöre kadar gidecek o borç yapısıyla. Ama güçlü bir altyapısı var. Ha, ne kadar sürürler onu bilmiyorum. Bizde o yok işte.
Evet.
Güçlü bir altyapımız yok.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi bir ağırlamaydı, iyi bir sohbet oldu.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir haber masasında sonuna geldik. Farklı bir haber masasında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.